Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berkan. Bugün sizlere hesap tanıtımı yapacağım. Ee, umarım beğenirsiniz. O kadar anlaşılan bir şey yok aslında. Ee, Vandallardan başlayalım. Ee, Kronomi, Deli Pop, Evrim. Buna bayılıyorum, Kaos. Oranın zaten setini çektim. Oni, bir de zaman ötesi. Bunu zaten kullanmayı çok yani arada sırada kullanıyorum diyeyim. Operatörlerde ee, Ora var, Radyanit var, Deli Pop var, Ejder'in buyruğu var. Bir de Evrim var. Başka da bir şey yok. Bunlar zaten sadece bu var. Şimşek Otlav. Daha geliştirilmemiş. Paramız olunca geliştireceğiz inşallah. E, maşallarımızda da seyri tetik var. Diğerlerini kullanmıyorum. Spectre'ımızda sadece e, anomali var. Judge'da da sadece evrim var. Onun setini çekmiştim zaten. Seri tetik, Şerif, Ora, bir de Kronomi var. Ghost'ta sadece Radyanit var. Diğerlerinde zaten bir şeyimiz yok. Bıçaklarımızı gösterelim. Ee, yağmacı karambit, evrim, özel harekat, bir de Oni var. Bir de Ora var. Bunlar zaten Battle Best. Ee, başka gösterebileceğimiz bir şey var mı? Yok. Yani olan biten bunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Sizleri seviyorum. Bay bay.